Ya arkadaşlar çekime gidecektim, aşağıda araba yok.
Ha, araba ayarlamadın mı Tanrıverdi?
Ben mi ayarlayacaktım?
İyi.
Tamam, panik yapmayın canım. Yaprak, benim şoförüm götürsün hayatım seni.
Peki, filmler sende mi?
Ay niye bende olsun şekerim? Niye bende olsun?
Film yok.
Ya parayla dışarıdan aldıralım o zaman canım.
Ay formalar matbaaya gitti mi Kubilay?
<laughs> Canım ben patronum. Bana mı soruyorsun ya?
Ay gitmedi mi yoksa?
Kim gönderecekti ki?
Ben hala yetişebilirim ama bir yarım saat verebilirseniz bana.
Tamam göndereceğim, merak etmeyin. Tamam, 2 saat içerisinde sizde olacak.
Hadi gelişim. Tamam, iyi günler. Anladım, mersi. Ya arkadaşlar bu arada kahve anahtarları dağıtılmadı mı? Burhan bakıyordu o işlere. Ya esas ben röportaja gidecektim, aşağıda araba maraba yok. Geç kaldım, kadın şimdi iptal ediyor. Bu ne biçim rezillik ya?
Kızlar, kızlar. Aman yahu, çantalarınıza mukayyet olun. Güvenlik elemanları işi bıraktı ya.
Çantam çalınmış. 2 dakika tuvalete gittim, çantam çalınmış.
Nasıl giriyorsun o leş gibi tuvaletlere ya? Temizlikçi kadın bütün gün telefonda konuşuyor dışarıda.
Burhan yok ki kadını taziye etsin canım.
Fatoş, bak bu filmler 3 gündür burada duruyor. Bunları birinin banyoya götürmesi lazım. Kim banyoya götürecek? Ha? Bak bunlar dergiye yetişmez, duydun mu beni?
Ay arkadaşlar, bu iş yeri batıyor.
Kahve bitti.
Ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin lütfen. Burhan'ı işe geri almayı teklif ediyorum ya.
Evet ya, Burhan abi gelsin.
Ben özledim de biraz.
Ya sataşıyordu, ne güzel oluyordu, vakit geçiyordu ya.
Evet arkadaşlar, Burhansız olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, evet gelsin.
Ya Fatoş konuş, aç telefonu.
Gelsin, gerçekten olmuyor. Ben hiç hazırlamadım. Ha? Çalıyor. Alo? Burhan? Nerelerdesin sen? Hayırsız. Ne dergisi o canım? Bırak şimdi bunları. Tüm eşyalarını topla, geri dönüyorsun. Buralar sensiz. Olmuyor ya. Fazla konuşma canım. Bak kalbini kırarım Burhan. Bu bir emirdir ya.
Seni özledik Burhan abi.
Dönün Burhan abi.
Sizsiz olmuyor Burhan Bey.
Gel de bir birbirimize pist alalım Burhan abi.
Duyuyor musun ya?
Duyuyorum efendim. Evet, duyuyorum. O zaman Kubilay Bey, arkadaşlara selam söyleyin. Onlara cevabım şu olacak. Dönüşüm muhteşem olacak efendim. Tamam efendim, kapatıyorum efendim.
Pabucumun dergicileri. Pa!
Ya dönüşüm muhteşem olacak derken.
Nereden bileyim ya?
O ne ya?
I am back. Ay geldim işte. Hoş bulduk.
Sen ya, neredesin sen ya?
Geldim ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.